Why? It is easy to solve or
Merhabalar, bugün Q A T M firmasının Almanya fabrikasındayız.
Yeah, I know everything about it.
Yanımızda QPOL iki
<laughs>
because it's solved, but next year
yüz elli M iki QPOL GO cihazımız var.
Yeah.
it's gone.
Bu cihaz sayesinde otomatik zımparalama parlatma işlemlerimizi yapabiliyoruz.
Yeah, but but we still making service the next time, uh, next ten years, of course.
Cihazın açma kapama düğmesi sağ arka tarafta bulunuyor.
Uh, it's still in the field.
Bu açma kapama düğmesinden sonra tabloların hareketini, suyun konumunu ayarlayabiliyorum.
And yeah, I like this machine. I like the controlling from the machine. I like everything. <laughs>
Ek olarak bu cihazda güzel taraf, sağda veya solda zorunlu olarak kafa kull-, kafayı kullanma gibi bir durumum yok.
And uh, on cutting machine, I would say I prefer the two sixty, uh, two sixty-five point one.
Hangi tarafta çalışmak istersem kafayı gevşeterek, hangi tarafta
I like very much.
One
çalışmak istersem
sixty-five?
Uh, sixty-five, sorry.
kafayı o tarafa alıp
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, yeah, okay.
I like uh, a lot.
zımparalama parlatma işlemini yapabiliyorum.
Yeah.
The
Ek olarak bu cihazda sıfır ile altı yüz R P M arasında kademesiz olarak
What about uh, four hundred?
also it's also well.
ayarlama yapabiliyorum.
The, yeah, the, some things are getting improved now.
Ve güzel tarafı direkt üstünde göreceğiniz Clean Boost özelliği.
You don't have any proximity switches inside there, so oh, yeah, many things are good improved there.
Bu özellik sayesinde zımpara parlatma işlemim bittikten sonra düğmeye bir kere tıkladığım takdirde cihazın tablası yedi yüz elli R P M'e çıkıyor, üç saniyede önce dönüyor ve otomatik olarak duruyor.
Uh, you know, I like it too. Yeah. <laughs> But uh, uh, yeah, I did not so many by myself.
Süreyi ve numune tutucunun yapacağı basıncı da otomatik kafa üzerinden ayarlayabiliyorum.
Uh, the older one, point one, I did a lot. <laughs>
Burada ek olarak da tek bir sıvı için damlatma usulüyle çalışan bir dozajlama ünitem var. Bu dozajlama ünitesi sayesinde de parlatma işlemlerini tam otomatik olarak yapabilirim. Bu cihazımızın tek tablolu versiyonu da direkt sağ tarafta bulunuyor. Özellikleri tamamen aynı. Sadece tek bir tablo bulunuyor bu cihazımda.